Peki şefaat hakkında dediği doğru mu bu arada? Mekke dönemiyle Medine dönemi arası ayetler farklılık gösteriyor mu?
Evet.
Nereden biliyorsun? Çok merak ediyorum şu an.
Soruşundan bile.
Yok, daha önce duymuştum ya.
Soruşundan bildim. Hı hı. Fitne oldu mu bilirim abi de. Al bir de bizimki burada işte. Onun peki cevabı ne diye sorduğumda bilmeyecek, biliyor musun? Peki niye öyle? İşte bak bu adaletsizlik. Ha, buradan öğrenebilirsiniz. Doğru diyor aslında. Mekke dönemi Medine dönemi ayetler arasında farklılık var. Niçin? Şu yüzden Allah Mekke'deki müşrikler ne diyorlardı? Yegulne haulâi şufâuna indallah. Bunlar Allah katında yegulune haulâi şufâuna indallah. Bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir diyordu o putlara. Biz o yüzden bunlara kulluk yapıyoruz zaten diyorlardı adamlar. Bak 360 tane put vardı Kabe'nin etrafında. Onlara da Allah gibi Allah'a ortak tutuyorlardı. Onlara da kulluk yapıyorlardı tırnak içerisinde. Tırnak mırnak yok gerçi, bildiğin adamlar ibadet ediyordu. Allah Hazretleri bunlara öyle olmadığını anlatmak için Mekke dönemi sıkıntılı bir dönem. Hani müşriklerin baskıları zaten sonunda hicretle sonuçlandı ya, biliyorsunuz o kısımlarını. Hani hiç bilmiyorsanız bile kulaktan dolma bir şeyler duymuşsunuzdur. Mekke dönemi sıkıntılı bir dönem. Müşriklerin sıkıntı verdiği bir dönem. Allah Hazretleri onlara hitaben ayetlerini indiriyordu. Mesela vettegû yevmen la yok o değildi. Vettegû yevmen la teczi nefsin an nefsin şeyün. Hiç kimse hiç kimseye bir şey ödeyemez o günden. Öyle bir günden sakının ki Allah Hazretleri buyuruyor. La teczi nefsin an nefsin şeyen. Hiç kimse başka bir kimseden bir şey ödeyemez. Ve la yukbelu minha şefaatun. O gün şefaatleri de kabul edilmez. Ayetler ona göre iniyordu. Kul, Resulüm söyle, lillahi şefaatu cemia. Bütün şefaat Allah'a aittir. Şimdi ayetin inişini anlıyor musun? Ötekiler ne diyordu? Bunlar bizim Allah katındaki şefaatçilerimiz diyordu, değil mi?
Aynen.
Allah Zülcelal Hazretleri ne indiriyor? Kul, Resulüm söyle, lillahi şefaatu cemia. Bütün şefaat Allah'a aittir. Anlıyor musun oradaki inişini? Allah Zülcelal Hazretleri burada onları şey yapıyor, yalanlıyor. Alakası yok diye Allah katında. Bu arada şefaat ne demek? Aracılık etmek demek ya, hani öbür taraftan şeyini verelim. Men yeşfa şefaaten haseneten yekünlerin nasibin minha. Hani ayetten delilini de getirelim. Şefaat aracılık etmek demek. Kim hayra aracılık ederse, bak oturuyor değil mi? Yeşfa şefaaten haseneten. Yerine küt diye oturuyor böyle cuk diye. Küt diye vurursan, cuk diye koyarsan. Men yeşfa şefaaten haseneten yekünlerin nasibin minha. Kim bir hayra aracılık ederse onda onun bir nasibi vardır. Ve men yeşfa şefaaten seyyeten, kim de bir kötülüğe aracılık ederse, kötülüğe şefaat ederse yekünle küflün minha, onda da onun bir payı vardır Allah Zülcelal buyurmuş ya. Şefaat ne demek?
Aracı.
Peki kul lillahi şefaatu cemia, şefaat bütünüyle Allah'ındır derken Allah Zülcelal nasıl aracılık mı edecek kendisine?
Bir anlatım bozukluğu oluyor, farkında mısın böyle söyleyince? Hani böyle çevirince. Ne demek bu? Bu lillahi şefaatu cemia, şefaat tümüyle Allah'a aittir ne demek?
Bazıları.
Şefaat verme yetkisi tümüyle Allah'a aittir. Otun, putun, bokun, cartçurtun hiçbir şeyin şefaat hakkı yoktur demek. Allah Zülcelal Hazretleri böyle kat'i indiriyor. Şimdi Medine döneminde ne oluyordu? Mekke dönemi ayetlerini görüyor musun? Medine döneminde ne oluyordu? Bir genişlik vardı. Bunu niye anlatıyorum? Konuyu dağıtıyorum hala, bak söyleyeyim. Konumuz bu değil ama finalinde bir yere bağlanacak. Medine döneminde genişlik oldu, artık müşriklerin baskıları kalktı. Bu sefer onun detayları gelmeye başladı. Hükümler daha etraflıca inmeye başladı. Bilgiler daha, vahiyler daha çok arttı ya. Allah Zülcelal Hazretleri bunun bu sefer detayını verdi. Bak yevmezin la tenfe'ü şefaatün. O gün şefaat kimseye fayda vermez. İlla. İstisna bildiriyor bak. Bu kalıbı tanıdınız mı? La nokta nokta illa.
Aynen.
Misal verin.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah derken mesela la ilahe hiç ilah yok. İllallah ancak Allah var. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi bu istisna bildiriyor. Allah Zülcelal Hazretleri nasıl buyurdu? Yevmeyzin o gün la tenfe'ü şefaatü. Şefaat hiç kimseye fayda vermez. İlla ancak menezine lehür rahmanu, Rahman'ın izin verdikleri ve radiyallahu kavla ve sözünden razı oldukları müstesna. Yani Allah Zülcelal Hazretleri kimlerin şefaat vereceğini haber veriyor mu şu anda? İzin verdikleri müstesna. Allah Zülcelal Hazretleri bu ayeti Mekke döneminde indirseydi ne olacaktı? Müşrikler acaba bizim putlara,
İzin verilir mi diye.
İzin verdi.
anladın? Niye orada verildi? Zaten biliyorsunuz şefaat hakkında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ümmetimin yarısının cennete girdirilmesiyle şefaat arasında Allah Zülcelal Hazretleri beni muhayyer kıldı. Yani tercih etmemi şey kıldı. Ben şefaati tercih ettim. La ilahe illallah deyip imanla şirk bulaştırmayan her Müslümana şefaat edeceğim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuştu ya. Hatta ve asa yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda ve asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Umulur ki seni Rabbin seni makam mahmuda ulaştırır dediği makam var ya ayette geçen, işte o şefaat makamıdır. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Niye öyle olduğunu anladın mı? Aslında ayet ayeti tekzip etmedi. Ayet ayeti açıkladı. İstisnasını verdi yani.